Hepinize merhaba, ben Barış. Bugün sizlerle beraber efsane bir sistem ve efsane bir ekran kartıyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bakın hiç uzatmaya gerek yok. Hiç uzatmaya gerek yok. Sen yazılımcı kardeşim, bu videoyu senin için çekiyorum. Yorumlarda gözümden kaçmadın. Direkt o böyle cımbızla çektim o yorumu, gördüm. Yazdığınız yorumların hepsini görüyorum. Elimden geldiği kadarıyla da hepinizin videolarına, yani hepinizin e, istediği videoları çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ya, bak bu sistem beni benden aldı. Yani gerçekten beni koparttı ya. Çok iyi sistem abi. Yani yok abi, böyle bir sistem piyasada yok ya. Gerçekten yok yani. Arkadaşlar şimdi Game Booster'ın şu monitörünü bir ekleyelim, tamam mı? Arkadaşımızın sisteminin e, istediği sistem yüz altmış beş hertzli bir monitör. Bildiğim kadarıyla yüz altmış beş hertz monitör. E, bir de kasa istiyor. Bildiğim kadarıyla yorumlarda öyle görmüştüm diye hatırlıyorum. Bu arada arkadaşlar eğer ki yanlış hatırlıyorsam, yorumları e, eğer ki yanlış gördüysem kusura bakmayın. Kafam çok allak bullak. Daha yeni kulaklık aldım. Yani mikrofonum bozuldu. Bir, bir tık böyle sıkıntılar oluyor. Üst üste geliyor her şey, amına sikeyim zaten. Bir de hani siz beni darlamayın. Video at, şöyle yap, böyle yap diye. Elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum. Çalışıyorum bir yandan da. E, iş yapıyorum. Hani iyi para kazanırsak, yani iş olursa söz veriyorum artık, hani yeni bir sisteme geçtiğimizde sizlere söz veriyorum. Daha iyi kalite, daha kaliteli işte webcam alacağım, ondan sonra mikrofon alacağım, ekran kartı değişecek, işlemci değişecek, kasa değişecek, monitör değişecek, klavye, mouse, kulaklık, yeni mikrofon, masa, koltuk, her şey değişecek ve aşağı yukarı benim kafamdaki e, hesaplamalara göre kırk beş bin lira paraya ihtiyacım var. Ve bu kırk beş bin lira parayı şu anda biriktirmeye çalışıyorum. Ama ve lakin bu sistemi yaptığımda var ya, o sistem, o, o hayalimdeki sistem tam böyle oturduğu zaman odama, emin olun her gün video gelecek. Bak her gün video sözü size veriyorum. O sistemi yapabilirsem, ya yapamazsam kusura bakmayın. Çünkü gerçekten diyorum, bu sistemle artık video çekesim gelmiyor. Sürekli render'da donuyor, bir şey oluyor, sıkı, hep bir şey oluyor yani. O yüzden dolayı arkadaşlar şimdi geçelim sistemimize. Çok kötüden konuşmaya da gerek yok. Arkadaşlar piyasanın, bakın piyasanın en iyi sistemi. Kim ne derse desin. Piyasanın en iyi sistemi abi. Bak kalıbımı basarım. Piyasanın en iyi sistemi. Bak gerçekten bunun üstüne sistem yok abi. Niye biliyor musun? Ryzen beş beş bin beş yüz yerine Ryzen beş beş bin altı yüz kullanılmış. A beş yüz yirmi yerine B dört yüz elli anakart kullanılmış BioStar'ın. Ee, dual channel RAM'ler kullanılmış. Zaten bu kullanılmak zorunda artık yani. Bu zorunlu bir şey yani on altı gigabayt. Arkadaşlar piyasada dokuz bin liralara üç bin altmış veriliyor iken bakın üç bin altmışlar Piyasada dokuz bin liraya, sekiz bin liraya, yedi bin liralara, yedi bin beş yüz liralara veriliyorken burada dokuz bin sekiz yüz liraya geliyor bize ekran kartı. Ve sistem zaten, e, otomatik olarak indirimli geldiği için ekran kartı çok daha ucuza geliyor bize. E, kasa desen zaten çok iyi. A R G B yani çok taşaklı bir kasa yani çok güzel bir kasa. Şunu söyleyeyim. Kim ne derse desin gerçekten bu piyasada şu kurda, şu dolar kurunda bu sistemin üstüne sistem yok abi. Yani anca ne yaparlar? üç bin yetmiş koyarlar. Aynı fiyata nah koyarlar. yirmi bir bin lira, yirmi altı bin lira falan, yirmi beş bin lira falan olur. Büyük bir ihtimalle fiyatı. Bu fiyattan koyamazlar. Bu fiyata daha iyisini toplarım diyen varsa yarak toplar, toplayamaz. Piyasada sistem yok. Tek tek toplamaya nazaran en az iki buçuk üç milyar daha karlı geliyor bu sistem. Amacımız kesinlikle Sinerji'nin reklamını yapmak değil. Sinerjiden bana ne amına koyayım. Yani önemli olan burada sizin iyi bir sistem bulabilmeniz. Bu arada yanlış anlaşılma olmasın. Sinerjiye de burada hakaret etmiyoruz yani. Sinerjiden bana ne, alt üstü bir şey yani, bir marka yani. Bir, onun reklamını ya-, yapacak bir insan değilim ben burada. Bugün amacımız bu sistemi göstermek. İnsanlar ucuza bir şeyler alsın diye sürekli araştırıyorum. Bak mesela şimdi şey diyecekler hani. Bu sistemi Sinerji çıkarttı. Sen ne yara uğraşıyorsun? Arkadaşım bak görüyor musun? Şu fiyata baksana. Bak sekiz bin liralık ekran kartı altı bin sekiz yüz lira. Emin olun belki de şu anda hiçbirinizin haberi yok bu ekran kartından. Piyasayı sürekli kontrol ediyorum. Sürekli geziyorum. Sürekli araştırma yapıyorum. Sürekli bir şeylere bakıyorum. Bazen gidiyorum mağazalara bakıyorum. Ee, video çekeyim diyorum. İzin vermiyorlar. Bilmem ne bir şey kanunundan dolayı işte çekim yasağı varmış. Şu varmış, ot varmış, bok varmış. Yalan amına koyayım hepsi. İzoli'nin mağazasına da gittim. İzoli'nin mağazası açık değildi. İzoli videosuna da çok saçma salak tepkiler verdi. Ben işte diyorum <laughs> sanki amına koyayım ben orada İzoli'yi savunuyormuşum gibi. Kanka sen bilgisayardan anlamıyorsun. Şöyle böyle mal mal yorumlar gelmiş. Ben İzoli'yi savunmamıştım oysa ki o videoda. Ne anlatma, ne anlattım, ne anladılar. Değişik değişik insanlarla uğraşıyoruz. Yani gerçekten değişik ya. Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu sistem gerçekten çok güzel, çok muazzam. Üstüne konuşmaya gerek yok. O yazılımcı kardeşim, o yorumda gördüğüm bu akşamki o videoyu bekle dediğim kardeşim. O video bu video. Bu sistemi sakın kaçırma. yirmi beş bin lira param varmış. Bak yirmi beş bin lira vermene hiç gerek yok. Çünkü zaten piyasada böyle bir sistem yirmi beş bin lira. Bakın neden diyorum si-, e, bu piyasada, e, bu fiyatın üstüne yok diye. Şu yüzden dolayı bak şimdi. Nerede İtopya? İtopya Türkiye'nin en büyük mağazası. Tartışılmasız en iyilerinden bir tanesi, tamam mı? Bak.
Bekle. Ben sana üç bin altmışlı sistem göstereceğim. Al. i üç on iki bin yüz F veriyor. Pardon, on üç bin yüz F veriyor. yirmi bin lira üç bin altmış. yirmi bin lira arkadaşlar bakın. Amacım iki siteyi birbiriyle karşılaştırmak değil. Buradaki kullanılan mesela üç fanlı tamam gayet güzel. Ama ve lakin buradaki ekran kartını soğutması da çok iyi. Bu fiyattan da verilebilir yani. Gigabyte'la zaten şeyin arasında öyle aşırı uçurum bir fark yok yani arkadaşlar. Kimse de beni yanlış anlamasın. Şöyle siteyi yenileyelim. Fiyatı arttı amına koyayım. Videodayken fiyatı arttı. Siz düşünün yani. O kadar iyi bir sistem ki direkt satılıyor abi. Direkt direkt satılıyor. O yüzden arkadaşlar büyük ihtimal bu sistemin stok kalmayacak ben videoyu yayınlayana kadar. En azından hızlı hızlı yayınlayayım ki direkt bu sistemi alın, kaçırmayın. Sistem çok çok iyi yani. Çok çok iyi yani. Ee, tartışmaya hiç hiç gerek yok. Kanka şu monitörü de eklersen üç bin iki yüz lira, yirmi beş bin lira param varmış. yirmi beş bin lira al sana monitör dahil. yirmi bir bin beş yüz, yirmi yedi bin yedi yüz elli liraya sistem. Mük. Fortnite oynayacakmış. Fortnite'da garanti veriyorum üç yüz F P S. Kalıbımı basarım. üç yüz F P S garanti. Çok net. Al geç kardeşim. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Umarım her şey istediğimiz gibi olur. Umarım bir gün gerçekten, ee, umarım gerçekten bir gün istediğiniz sisteme ulaşırsınız ve hedeflerinizden vazgeçmeyip hep savaşmaya devam edersiniz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.